Zombi kanka ne haber? İyi misin?
İyiyim kanki, sen ne haber?
E ben de iyiyim kanki, bugün efsane Porsche'ler var oğlum. Oyuna Porsche getirdim.
Kanki Porsche'yi nereden gittin buldun geldin ya?
Vallahi kanka bir arkadaşa rica ettim. Getirdi. Anam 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 nasıl ara gazı veriyor, duydun mu?
Aa vites. Ben de oyunun sesleri açık değil.
<laughs> Abi.
Oha gidiyorum.
Lan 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 abi. Abi. Abi bağırıyor lan bu araba. Oha.
Bende oyunun sesleri yok kanki.
Kanki vallahi açsan efsane. Hadi gel yarışalım.
Hadi.
<laughs> Oğlum çok pis.
Lan dur pembeli. Oğlum önüne baksana, ne geziyorsun oralarda buralarda.
Abicim direksiyonu çevirmek çok zor.
Evet.
Abi.
Gazı kökle.
Gazı kökledim. La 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 çarpma bana dur.
Oğlum önüne baksana lan, indirme beni arabadan aşağı.
<laughs> Yalnız var ya Porsche fenaymış ha, değil mi?
Vallahi ben, ben gidiyorum kanki.
Kanki ben de gidiyorum.
Aslında dur dur bekle, senin arabaya geleyim ben de.
La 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 la.
Ya oğlum nereye gidiyorsun? Benim arabaya gel istiyorsan. Ya da dur geliyorum.
Yo yo ben ben gidiyorum gel. La oğlum o arabayı niye koydun oraya ya?
Dur bekle, onu geri vitese takıyorum.
<laughs> Ay Allah'ım ya.
<laughs>
Adam aldı.
Baba baba.
La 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 ara gazı ver, ver ara gazını. Oğlum benim ya hıdıdı hıdıdı yapacağız ya.
Du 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 du.
Ver geriye vitesi.
<laughs> Gidiyor. Sen nereye gidiyor?
Abi abi ne bileyim bilmiyorum ki. Lan.
Oğlum kaza yaptık.
Ya oğlum.
Attım ileriye.
<laughs> Ben ben pembe Porsche aldım abi.
Gel gel gel.
Bu evet bu kız arabası değil mi ya?
Ona mı döndün şimdi sen?
Kızların kullandığı arabalardan mı?
Ne alaka, ne alaka?
Hadi gel kankacığım, yarış başladı gel. Berabere. Bakalım önce kim kazanacak. Yalnız var ya motor sesi bende açık. Kendi sesimi duyamıyorum ya. Çok gürültülüymüş.
Keşke ben de açsaydım ya.
Vallahi billahi. E sen nasıl o kadar hızlı gidiyorsun peki? Ha?
He abi usta şoförüm ben. Ben burada üç yüz saat Euro Truck Simulator iki oynamış çocuğu.
<laughs> Oo.
Tabii oğlum. Sen ne sandın?
A- arkadaşlar efsane oynuyor adam ya. La oğlum ben.
Ya. E T S videolar istiyorsanız videoya like atın.
Evet arkadaşlar videoya e, like atmayı unutmayalım. E, Zombikçim.
Bak kaza yaptım.
La la Zombik bu videoya kaç like gelir Zombik?
Kaç bir on beş bin like gelir.
Hadi bakayım arkadaşlar on beş bin like istiyoruz. Şu anda yarış devam ediyor. Bakalım yarışı birincilikle bitiren şampiyon olacak. Hadi bakayım koçum.
Çiğ köfteyi yer haydi.
Hadi bakalım çiğ köftesine mi oynuyoruz?
Aynen çiğ köftesini ama bir kilo iki kilo değil, ben üç yüz kilo istiyorum.
üç yüz kilo mu? Oğlum ne yapacaksın üç yüz kilo?
Hı hı.
İshal yapar lan seni. Mideni bozar.
Bir şey olmaz, ben yiyorum ben yiyorum, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Allah Allah. Enteresan bir zombisin ha. Evet zombikçim geliyorum.
Hayatında kaç kere zombik gördün de enteresan olduğumu çözdün?
Ee, bir tane gördüm o da sensin. Bak bir tanesin sen.
Ee ya?
Ya iltifat ediyorum oğlum.
Ya?
<laughs> Oğlum geliyorum lan.
<laughs>
Geliyorum lan. Evet şimdi.
Oo. Hani neredesin oğlum?
Ya senin tozuna yetişmeye çalışıyorum. Sen iyi kullanıyormuşsun ha.
Tabii dedim sana birlikte gidelim diye, yok dedik.
Ya ama arkadaş yarışacaktık ya. Ne yapayım yani. Neyse geliyorum. Ellerimi bıraktım. Araba kendini toparlıyor. Yarışı önce kim bitirecek arkadaşlar? Şimdi göreceğiz. Ne yapıyorsun lan sen orada?
Lan dur, geriye takmışım. Ben de diyorum bu araba niye geri gidiyor?
Aha yaklaştım. Zombiyi geçmem an meselesi arkadaşlar. Evet.
Hadi beni geç.
Hayır. Dönmüyor bu araba ya. Hah, şimdi döndü.
Direksiyon tutmayı bilmiyorsun oğlum sen.
Evet. Direksiyon tutmayı bilmiyorum. Oğlum bu ne biçim bir şey lan bu? Böyle yarış mı olur? Arabanın güzelliğine bakın arkadaşlar.
<laughs> otuz kilometre hızla gidiyoruz.
Hı. Aha. Bak bak sağdaki beyaz çizgiye önce varan kazanır ha, haberin olsun. Vallahi billahi.
Ne yapmıyorsun değil mi?
Bak bak sağdaki beyaz.
Lan dur, direksiyonu bıraktım.
Oğlum nereye gidiyorsun sen? <laughs> Aşağı gidiyor. Evet.
Lan!
Allah yaklaştım, geçeceğim gibi. Abi geçeceğim.
Geçemem.
Geçeceğim seni. Seni geçeceğim. Evet, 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 evet. Evet.
Ula! Aha, keskin viraja girdik.
Allah ucu ucuna. Ya o ya ben, ya o ya ben. Ve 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 ve. Oha ya.
Geçti!
Hayır, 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 hayır. Ucu ucuna bak bak bak. Geçemedim.
Yo, yarış devam ediyor. Finish çizgisinde o zaman hadi.
Finish çizgisi nerede?
He, ya geldiğimiz yapıp nokta.
O ciddi mi lan? Orada finish çizgisi mi var?
He. Evet.
Abicim ben niye görmedim? Allah Allah.
Yani.
Ya ben burada kaldım ama ya. Oho. Fin
Oho, bir de şoförüm diye geçiniyor. Burada ehliyeti olan sensin, ben götürüyorum arabayı.
Vallahi billahi. Vallahi kankacığım ben finish çizgisine vardım gibi bir şey.
Oğlum o hile yapıyorum, hile yapıyorum, hile yapıyorum.
<laughs> Vallahi Allah direğe çarpacağım.
Oğlum.
Oğlum arabaya binemedim. Direğe çarptık ya lan. Ve Reis birinci.
Ve ben birinciyim. Hadi bakayım. Aa, ben geçtim, ben geçtim, ben geçtim, ben geçtim, ben geçtim.
Hadi hadi. Ya gel. Tamam tamam tamam. Gel başka bir parkura gidelim ya gel. Gel hadi bakayım.
Tamam hadi gidelim.
Hadi gidelim. Allah!
Allah! Nereye geldik?
Kanka uzaydayız galiba, ben de bilmiyorum.
Aa, uzaya geldik. Abo ben gidiyorum.
Abi nasıl gidiyorsun? Oha, şifreli. Aşağı mı düştün?
<laughs> Evet, sen de düştün.
Ya ben de düştüm. Oğlum şifreli bunlar ya. Eyvah çok gıcık bir de. Dene bakayım. Aa doğrusu o mu?
Aha buldum.
Ee, ana.
Burası.
Nereden bildin onun o olduğunu?
Şansa bala!
<laughs> Abiciğim. Ya bu bölüm çok zor. Hadi bakayım. Şimdi şu tam öndekini atladın mı? Şuna.
Evet.
Abi ya.
Şabalak, atladım dedim sana ona.
Acaba bir şey söyleyeyim. Roblox'taki gibi böyle alttan bakınca kamera falan içinden geçiyordu yani. <laughs> O da mı değil?
Oha, burada hangisi?
Abi bu ne? Şaka mı bu ya? Sen hepsini denedin.
Ha, anladım.
Bir, bir yandakine atlayacaksın o zaman. Doğru mu?
Oradakine de atlanmıyor.
Allah Allah. Şu sağ, sağ en çaprazı atladın mı? Ha?
Dur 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 dur, şuraya bak, buraya.
Ha, abi ne çakal bunlar ya. Oğlum nereye atladın sen? <laughs> Nereye gittin?
<laughs>
Ha?
Ya aşağı.
Abicim ya.
<laughs>
Çok gıcık böyle şifreli şeyler nefret olmaz ya.
Ben de ne güzel kolay parkur diye sevindiydim ya.
Ee, ben de sevinmiştim ya. Şifreli parkura girmişiz. Abiciğim.
Ha burada değil ya.
O, o da mı değil? Ayda.
Atilla Bayda.
Şşş. Valla. Şimdi bir şey söyleyeyim. Buraya kadar geldim. Şu bir yan değil mi? Bak şimdi. Bir yan.
Evet.
Evet, buraya atladık. Sonra şu ön, ön değil. Şu sol da değil. Şu e, şuraya atladım mı? Şu önümdeki yere.
Hayır.
Bir atla bakayım. Ben de şu sağa atlayacağım. Bir, bir yana.
Ora değil, ora değil, ora değil. Oraya denedim. Bura.
Ha, orası mı? Abi.
Var ya kesin bura.
Şu helalim var lan.
Vallahi bildim ha.
Vallahi.
Oradan da şura.
Ah be!
Puh!
Püh. Ee, ben nasıl geçeceğim şimdi?
Düz. Sol tarafına, soldan.
Eyvah. En sola mı atlayayım diyorsun?
Sol taraftakini atla.
Şuraya.
Ulan senin sol... He aynen.
Ama yok oğlum, orası değil ya. Çapraz çapraz geldik.
Ora ora.
Hayır değil. Gel abicim gel, bekliyorum ben seni, gel.
Ben ne iddiaya giriyor ya.
Tamam gel bakayım. <laughs>
<laughs>
Bir şey söyleyeyim, şu ilk önündekini atladın mı? Benim önümdekine.
Hayır.
Bir de orayı deneyelim, dur bakayım. Abi ya ne kadar gıcık.
Ee, nere o zaman? Kanki kaydedilmedi mi hala?
Hayır kaydedilmedi. Bölümü geçemiyoruz bir türlü. Hadi ya.
Yapma. Aha kaydettim ya oğlum.
Oh geçtim. Oh be. Çok şükür ya.
<laughs> Atla aşağı gel.
Atla aşağıya. <laughs> İki saattir bir bölümü geçemedik ya. Oh.
Ha checkpoint alanlarına bak.
Burası neymiş lan? Ha, bu fotoğrafların olduğu yerler mi?
Aynen.
Ee, kanka bu iyiymiş ha. Abo oğlum bu ne?
Vallahi.
Çok zor lan.
Kaçıyor. Merhaba bayan.
Yapış. Ay.
Tanışalım mı?
<laughs> Gel gel.
Bayan tanışalım mı?
Gel gel hadi geçelim hemen.
Ya arkadaşlar bir konuşturmuyorsun ya.
Aha geçtim lan. Abo. Abo. Lan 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 burası zor. Zombik. Allah kahretsin, düştüm.
Efendim.
<laughs> Düştüm kanka.
Nasıl düşmeyi başardın?
Vallahi çok zor kanka. Sen nasıl geçtin? Geçemedim.
Geçemedin ki.
Ya ne nasıl eblek şabalak bir adam çıktın sen yahu.
<laughs>
Şöyle atlayacaksın işte benim gibi zıp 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 geçeceksin. Hadi bakayım.
Ona! Ona düştüm!
Geçtin mi?
Ee,
Checkpoint, checkpoint aldın mı?
almadım, almayacağım, seni bekliyor.
Alamadı abi. Tamam geliyorum, bekle. Ah.
Peki alayım bari, hadi atla.
<laughs> Al al al, adamsın be, adamsın be, adamsın. Geliyorum kanka.
Parkur Pro'su zombi abiniz gidiyor.
Evet. Oğlum şuna bak, şuna şuna. <laughs> Ana! Lan şey fake'miş şu duvar. Böyle bir şey olamaz ya. <laughs> Oradan da düştüm.
<laughs>
Vallahi nasıl geçtin lan burayı sen?
Düşmediğin yer nere var?
Vallahi her yer var. Abi bir dakika, bu ne? Bu niye yeşil yandı? Bunlar ne oluyor Hacı Yatmaz? Söyler misin canım?
Basıyorum tuşa.
Düşmüyor değil mi aşağıya bunlar?
Yok yok düşmüyor. Sadece müzik notaları şey var da bizde oyunun sesi kapalı olduğu için.
Aa, anladım. Abi böyle bir şey olamaz. Kolum oyunun içinde kaldı. Şuna bakar mısın? Neyse düştüm aşağıya.
Ana.
Nereye gittin?
Köye.
Ha? Köy ne köy lan? Burada ağaç var. Sakura ağaçları. Aha bir dakika. E Aa, orada direkt ben bir dakika, bende gözükmüyor biliyor musun bu?
Nasıl?
Ha bak bak bak, yürüyorum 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 yürüyorum. Lan! Abo abo üstüne çık.
Dur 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 dur.
Abi bir dakika, bende geç yükleniyor bunlar. Bunlar neyse.
Yo.
Vallahi bende geç yükleniyor. Aha. Aha. Aha geçiyor mu?
Hayır, ilerledikçe gidiyor.
He evet, ilerledikçe geliyor. Baksana kanka neredeyim ben? Abi bu bölümü de ben geçeyim bari.
Kanki mecbur maymun olarak gideceğim ben burada.
Evet abi maymun olacağız. Ben de maymun olacağım. Yoksa başka türlü biz burayı geçemeyiz. Hadi bakayım. Bir üste daha çıkarsam bu iş tamam.
Bir dakika, sen maymun mu olacaksın? E zaten öyle değil miydin lan işte?
Hayır maymun sensin oğlum. Sen zaten orangutan familyasından <laughs> olduğun için.
Ya bırak, boş yapma ya. Habeş maymunu.
<laughs> Beş. Sen çöl maymunusun. Çöl. Sen
Sen Habeş çöl maymunu değil, bir maymun yok.
var var çöl maymunu var ya oğlum. Arabistan'da falan var. Hiç görmedin mi lan? Hiç belgesel izlemiyor musun?
Harbi mi?
Hı, tabii canım. <laughs> Çöllerde.
Ben Habeş maymununu biliyorum. Po- kırmızı kırmızı popişleri var.
<laughs> Sen e, türünün tek örneğisin oğlum. Bilirsin tabii. <laughs> Ay. Hadi bakayım bu.
Çok komik.
Hadi kanka geçelim şuraya artık. Sıktı ya.
Habeş maymunu olan sensin, seni geçmen lazım.
Geçemedim mi? <laughs> Abicim.
Hayır, arkandan arkandan gelip seni nasıl geçtim ben onu da anlamadım.
Çünkü çok iyi maymunsun ya sen.
<laughs> Vallahi biraz maymunluk varmış ha.
<laughs> Vallahi ne birazı, sen bildiğin maymun çıktın. Ben seni zombi sanıyordum. Vallahi bildiğin adam Habeş maymunu çıktı.
Harbi harbi. <laughs> Baksana nasıl çıkıyor.
<laughs> Oha. Bakayım.
<laughs>
Oğlum var ya iyi geçtik ha. Vallahi billahi iyi geçtik.
Ve bu da bunun yukarı tırmanması olacak.
He bak o sıkıntı. Hacı dayı o çok sıkıntı. Bir dakika. Abi ben elimi atabilirsem şuraya. Ay döndü, boynum döndü. Ha. Şu alttan da tutarsam. Şu uçtan da tutarsam. Abi burada nasıl tutacağız bunu ya?
Hop.
Aha. Ay.
Aa.
Daha şurayı bir tutsam. Aha. Geçtin mi hacı?
Dur geçeceğim.
Aha ben tuttum lan. Vallahi tuttum.
Geçiyorum.
Ben de geçtim. Çıktım. Oh checkpoint'i.
Ben geçemedim.
Dur checkpoint'i alayım ben. Dur kanka.
Hadi git o kıza belli.
Hadi bakayım. Hemen dokundum bu kıza. Ay.
Adam!
Neyse tamam kankacığım, bu bölümü burada bitiriyoruz. Çünkü bitirdik.
Bence de bence de.
Hadi bakalım, bir sonraki bölümde görüşürüz.
Hadi.
Bay bay.
Hoşçakalın, bay bay.